Doğduğum, büyüdüğüm, ekmek yediğim, ekmek verdiğim Kuvayi Milliye şehrimize kalıcı bir fayda sağlamayı arzuladım.
Arkada görmüş olduğunuz diğer bir inşaatımız daha devam ediyor. 124 yataklı ek hastane binamız devam ediyor. İnşallah bunlar tamamlandığında üniversitemize layık ve şehrimize layık bir araştırma hastanesi olma yönünde adım atmış olacağız.
Tekrar bu vesileyle tüm hayırsever iş insanlarımızı Balıkesir'imizde bu tür desteklere davet ediyorum. Hakikaten Balıkesir'imiz Türkiye'nin incisi. Saygılar sunarım. Sağ olun, var olun.
Gövdesini taşın altına koyan Mehmet Çetin Beyefendi'ye bu yatırımı için şükranlarımı sunuyorum ve kendilerine ve ailesine teşekkürlerimi sunuyorum.
Mehmet Çetin abimize çok teşekkür ediyoruz. Bölgemizin ihtiyacı olan sağlık alanındaki yatırımlara öncülük etmesi, aile büyüklerinin ismini yaşatacağı bu güzel projeye destek olması bu anlamda çok kıymetli. Balıkesir'de hep birlikte yaşıyoruz. Balıkesir'de kazanıyoruz. Balıkesir'in hemşehrilerimizin geleceği için de el birlikte mücadele ediyoruz. Bu proje
Hayırsever Balıkesir'imizin yetiştirdiği iş insanı Mehmet Çetin abimize sizlerin huzurunda teşekkür ediyorum.
Çok anlamlı, çok özel bir hizmet yolunda bir temel atma töreni için inşallah bir aradayız. Çetin ailesi bizim Balıkesir'imizin ileri gelen, Balıkesir'in üretimine, istihdamına çok ciddi katkısı olan bir aile. 64 yatak kapasiteli bu sağlık binamız, hastane binamız inşallah Balıkesir'imizde hasta olan, yardıma ihtiyacı olan bizim vatandaşlarımızın tabiri caizse şifa bulacağı çok önemli bir kurum olarak inşallah sağlık alanında hizmet verecek.
Fetub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim.
Allah kabul etsin.
Hayırlı uğurlu olsun. Ya Allah, bismillah.
Hayırlı uğurlu olsun.
Buradayız.